Gözbebeğimiz Marmaray'ı ve İstanbul'u Silahtarağa'daki arıtma tesisinin yapımını törenle durduran, arkadaşlar burası çok önemli. En temiz ulaşım aracı olan metroların inşaatını daha yeni Sancaktepe toprakla kapatan, Küçükçekmece'nin derelerini bakterilere teslim eden, Beykoz'daki, Şile'deki dereleri arıtma tesislerini işletemeyerek kire pise bulayan, pek çok yerde çöp toplamaktan bile aciz olan, her yerinden basiretsizlik akan bir zihniyetin keyfine biz bu ülkeyi terk edemeyiz. Bunu böyle bilin. Yani bir taraftan PKK, bir taraftan FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG. Topunuz gelin.